Milli Görüşçüler olarak, Erbakan hocamızın dava erleri olarak, Sultan Fatih'in torunları olarak Mekke'nin fethi gibi, Kudüs'ün fethi gibi, İstanbul'un fethi gibi yeni dönemde yeni fetihleri gerçekleştireceğimizi ilan ediyoruz. Dış politikada fetihler gerçekleştireceğiz. Tekebbür olmayacak, çifte standart olmayacak, savaşlar olmayacak, işgaller olmayacak. Kaba kuvvet değil, hak ve haklılık üstün tutulacak. Ekonomide fetihler gerçekleştireceğiz. Sömürü olmayacak, faiz olmayacak, haksız kazançlar olmayacak. Nimet külfet dengesi dengelenmiş olacak. Haksız vergiler olmayacak. Amerikan doları, Siyonizmin en önemli sömürü aracı olan Amerikan doları ortadan kaldırılacak ve İslam dinarına geçilecek inşallah.